İyi akşamlar.
Herkese öncelikle iyi akşamlar.
It was a
Çok hak edilmiş bir galibiyet olarak diyerek başlamak istiyorum.
deserved win from us. We played a good game from the beginning to the end.
Çok iyi bir performans gösterdik. Rakibimize çok fazla şans vermedik.
We also have not so many chances.
Sadece birinci yarının bitimine çok az bir süre kala verdiğimiz net bir şans vardı.
Only the best chance was just before the halftime.
Tabii takım olarak iyi bir performans gösterdik ancak kontra ataklarda ne yazık ki çok iyi kararlar alamadık.
And then we have also many chances in the second half.
O son paslarda ne yazık ki doğru seçimleri yapamadık.
But in our counter-attacks, we decide to make bad decisions.
Özellikle ikinci yarının sonlarında. Ama takımımın göstermiş olduğu performanstan gurur duyuyorum.
I think we decide the game earlier.
Tabii mutlaka zor bir maç olacaktır.
But I'm very proud of my team, how they fight together, and we are very happy for this game now for the cup.
Bu maç benim için galatasaray maçından daha önemli. Aslında galatasaray maçı hakkında da çok fazla konuşmak istemiyorum.
It's not so easy, but for me it was more important this game.
Bu maç hakkında şu an için konuşmamız lazım. Bir iki gün sonra galatasaray hakkında elbette ki konuşmaya başlayacağız.
And I think we have to talk about this game and not about Galatasaray. I'm happy that we are in 1 or in 2 days, and we are very happy and we have 25 points now.
25 puana ulaştığımız için çok mutluyuz. galatasaray bana göre ligin en iyi takımı. Bizim tabii ki de bir dinlenme zamanımız olacak.
And we have a great game against Galatasaray.
En iyi şekilde rejenerasyonu değerlendirip güzel bir şekilde dinlenmek istiyoruz.
It's for me the best team in the Super League.
Ama daha önce de söylediğim gibi bu maç kesinlikle galatasaray maçından çok daha önemliydi.
And we have to relax, we have to recognize, or our regeneration, and then we will see what happens in the next game.
Öncelikle bu maçı kazanmamız gerekiyordu. Bu maçı kazandık. Şimdi tamamen galatasaray maçına odaklanacağız ve 25 puan kazandığımız için dediğim gibi çok mutluyuz.
But for me, as I said it before, this game was more important than against Galatasaray.
Tabii çok mutlu olduğumu belirtmek istiyorum.
We win this game.
Bunu defalarca söyledim.
Now we can go to Galatasaray, and then we will see what happens.
Gelecek tarih anlamında en iyi başlangıcı yapmış olmak bizi çok mutlu ediyor.
But very happy and I said many times before,
Ana sebebi sorduğunuz zaman tam takım olduk diyebilirim.
it was the best start in history, and in the future is only support for me, for me.
Daha önce de az evvel röportajda da söyledim. Hoca olarak zor kararlar almanız gerekiyor ilk 11'i oluştururken.
I think the main reason that we have
Kasımpaşa'yı evet 4-1 yendik ama çok iyi performans gösteren oyuncularımız da vardı.
that we are a team on the pitch, and also said in
Bedirhan, Soner gibi, Soner Aydoğdu gibi iyi bir performans gösterdiler ve bugün bir karar almam gerekiyordu ilk 11'i oluşturmada.
the other guys, today was not so easy to decide the first 11 because Kasımpaşa we win this 4-1, and we also have players on the pitch they played not so well.
İki oyuncumuz da sakatlıktan döndü. Tabii Kasımpaşa maçından sonra oynadığımız bir kupa karşılaşması vardı.
With Bedirhan, the young player, and then also with Soner Aydoğdu, he makes a good game in Kasımpaşa, and then I have to decide which team he want to play in this game.
İyi de bir performans göstermedik ama beni mutlu edecek kadar da çok fazla koşan oyuncular vardı. Nani mesela çok fazla koştu o karşılaşmada ve bugün ilk 11'de başladı.
And there was some two players came back from injury, and then I said it.
İyi de bir performans gösterdi. Ben tabii ilk 11'i oluştururken zorlanıyorum.
I'm very happy that they played not against Kasımpaşa, but we have a cup game.
Ama oynamayan oyuncular da buna saygı gösteriyorlar. Bu takım olduğumuzu gösterir.